Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bahçemizi gezeceğiz. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, burada çileğimiz var.
Çık çık.
Şurada papatyamız ve bu neydi?
Kız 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 kız.
Limon ağacımız. Burada zeytin ağacımız.
Kız kız.
Şurada marullar var. Burada armut çiçeğimiz, armut ağacımız var. Bu bir büyük. Burada
Kız kız kız.
cennet elması ağacımız var. Bu da birazcık büyük. Şimdi burada marullarımız var.
Kız kız kız.
Şurada presalarımız var.
Kız kız kız.
Bunları videosunu çekmiştim. Ekerken çekmiştim arkadaşlar.
Kız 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 kız.
Şurada çam ağacı ektik. Ama daha çıkmadı. Tohumla ektik. Şimdi şurada
Baba,
dereotumuz var.
kuya.
Şöyle.
Baba bak taşlaşmış. Taş rengine girmiş. Bak.
Şurada şeylerimiz var. Burada da neydi bu?
Maydanoz var, ıspanak var.
Maydanozlarımız var. Burada ıspanaklarımız var.
Kankat ağacı var, zeytin var.
Kız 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 kız.
Kamka ert ağacımız var şurada.
Kız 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 kız. Kız kız kız.
Zeytin nerede?
Zeytin şurada.
Kız kız.
Şurada zeytinimiz var.
Mandalin.
Mandalina ağacımız var. Şurada. Sonra burada çiçeklerimiz var.
Babaannenin çiçekleri.
Evet babaannemin.
Dutumuzu göster bak, bu sene güzel oldu.
Burada dutumuz var.
Kız kız kız. Kız kız kız.
Şöyle dutumuz var.
Kız kız kız. Kız kız kız.
Ve en sonunda bir şey daha göster. Burada yanardağımız var. Kum havuzumuz var. Şöyle içinde lav var.
Kız kız kız.
Şimdi bir tane de küsen çiçeğimiz var.
Kız kız.
Şöyle bakın. Elleyelim. Eliyorum. Bakın küsüyor. Bakın şimdi şuradan geçeyim. Babam. Bakın arkadaşlar. Şu küsmüş. Bakın. Küsüyor gördüğünüz gibi çiçeğimiz. Şurası da var. Bakın hepsi küsüyor. Bu 5-10 dakika sonra düzeliyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Kız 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 kız. Bana bak Metehan. Metehan bana bak. Metehan bak. Baba görmüyorsunuz mu? Baba görmüyor musunuz mu? Ayağımda hiçbir şey yokken kuma.